Çok sevilen bir eş ve anne, Teksas'ın en zengin banliyölerinden birindeki evinde ölü bulundu. Bu tür suçlarda genellikle olduğu gibi şüphe hemen kocasının üzerine çekildi. Ancak soruşturmanın ilerleyen safhaları işlerin çok daha karmaşık olduğunu ortaya çıkardı. River Oaks Mahallesi, Houston şehir merkezinde bin dokuz yüz doksanlarda Teksas'taki petrol patlamasından sonra inşa edilen birkaç bin lüks evden oluşuyor ve bölge halen milyon dolarlık evlerle dolu. Bob Angleton ve eşi Doris bin dokuz yüz seksen ikide evlendikten hemen sonra bu mahalleye taşındı. Üç yıl sonra ikiz kızları Belly ve Nicky dünyaya geldi. Bob ve Doris, her ikisi de başka insanlarla evliyken ortak bir arkadaşlarının partisinde tanıştılar. Tanışma koşulları yirmi sekiz yaşındaki güzel ve dışa dönük Doris'i utandırmamıştı. Bob ondan birkaç yaş büyük olmasına rağmen, çiftin arkadaşları birbirlerini mükemmel bir şekilde tamamladıklarını söylüyordu. Kız dışa dönüktü ve birçok arkadaşı vardı, adam ise iş toplantıları dışında nadiren birileriyle sosyalleşiyordu. Bob ailenin mali işlerinden sorumluydu ve işler iyi gidiyor gibi görünüyordu. Ancak gerçek şu ki, para yasadışı yollardan elde edilmişti. Bob çevresindeki herkese göre, bir tenis kulübüne, bir golf sahasına ve Colorado'da bir araziye sahip, yasalara saygılı ve çok sayıda mal varlığı olan bir iş adamıydı. Ama böylesine ketum ve iletişimsiz bir adam tüm bunları nasıl ele geçirebilmişti? Bob servetini bir bahisçi olarak kazandı. Sadece spor bahislerinin ona yılda on milyonlarca dolar kazandırdığı düşünülüyordu. Ve her bahisten bir yüzde alırsanız, Bob'un eve yılda yaklaşık bir milyon dolar getirdiği tahmin ediliyordu. Ancak karısı dahil kimse Bob'un tam olarak ne kadar parası olduğunu söyleyemiyordu. Ve daha sonra ortaya çıktığı üzere, Bob defalarca birkaç şüpheli ve tehlikeli kişiyi içeren yeraltı operasyonları yürütmüştü. bin dokuz yüz doksan yedi yılında çiftin kızları on iki yaşına girdi. O zamanlar River Oaks'taki hayat iyi ve istikrarlı görünüyordu. Ancak bir noktada Doris ailelerinin düzenini bozdu. Bob şehir dışındayken sık sık sohbet odalarına girmeye başladı ve sonunda orada bir ilişki yaşamaya başladıkları bir adam buldu. Bu adam New Jersey'li bir borsacı olduğunu iddia ediyordu ve Doris onun iyiliği için yılbaşı gecesi boşanma davası açtı. Çift birlikte yaşamaya ve Belly ile Nicky'ye bakmaya devam etti, ancak bu uzun sürmedi. on altı Nisan'da Bob ve kızlar softball maçlarından birinin ardından evlerine döndüler.
Akşam saat yirmi bir otuz sularında Bob garaj yoluna girerken evin arka kapısının açık olduğunu ve köpeklerinin ortalıkta görünmediğini fark etti. Korkunç bir şeyler olduğunu fark ederek hemen dokuz yüz on bir'i aramaya karar verdi ve kurtarma ekibini çağırdı. Kurtarma ekipleri olay yerine vardıklarında Bob halen dışarıda duruyordu ve kızlar da arabadaydı. Kapının hemen dışında, mutfağa giden dar koridorda Doris'in cesedi yerde yatarken bulundu. Etrafına saçılmış çok sayıda mermi kovanı vardı. Memurlardan biri koridora girerken ilk adımında yanlışlıkla bunlardan birini devirmişti. Doris'i kurtarmak için artık çok geç olduğu belliydi. Sırtında ve yanında çok sayıda kurşun yarası vardı. Daha sonra sadece on üç el ateş edildiği tespit edildi. Bu yüksek atış sayısı ya failin kadına iki şarjör boşalttığını ya da atışların iki silahtan yapıldığını gösteriyordu. Bu da olayın bir değil iki faili olabileceği anlamına geliyordu. Davanın karmaşıklığına bir de mühimmat meselesi eklenmişti, olay yerindeki tüm mermiler patlamış mermilerdi, bu da atışların hangi silahtan yapıldığını belirlemeyi imkansız hale getirmekteydi. Yapılan ilk aramada evin soyulmadığı anlaşılmıştı. Mutfak çekmeceleri kapalıydı ve Doris'in geniş mücevher koleksiyonuna dokunulmamıştı. Ayrıca, dahili hareket sensörleriyle donatılmış alarm sistemi o akşam bir şekilde çalmamıştı. Tüm göstergeler, suçun yalnızca Doris'in canını almak amacıyla işlendiğini gösteriyordu. Büyük olasılıkla olay bir profesyonel tarafından gerçekleştirilmişti. Ancak, ikizlerin annesi, ev hanımı ve sosyetik olan kadının canına neden kıyıldığı halen bir muammaydı. Billy ve Nicky hemen bir süreliğine bir aile dostlarının yanında kalmaya gönderildi. Bob daha sonra onlara annelerinin artık hayatta olmadığını söyledi, ancak ne olduğuna ve başlatılan soruşturmaya ilişkin ayrıntıları sakladı. Aynı zamanda, merhumun kocası olduğu için adamın kendisi de sorgulanmak üzere gönderildi. Sağlam bir mazereti olmasına rağmen hemen baş şüpheli haline geldi. Suçun işlendiği sırada softball takımının sahasında antrenman yapıyordu. Bob o akşamın kronolojisini anlattı. Sahaya on dokuz kırk beş civarında varmış ve bir süre antrenman yapmışlardı. Daha sonra Doris eve gidip kıyafetlerini değiştirmeye karar verdi çünkü kızlardan birinin kıyafetini çirkin bulmuştu.
Bob eşinden aynı anda yanlışlıkla evin arka bahçesinde bıraktıkları sopayı almasını istedi. Ancak Doris bir daha eve dönmedi. Bob onun için gerçekten endişelendi ve onu aramaya çalıştı. Eve vardığında açık kapıyı görünce acil servisle iletişime geçmenin en iyisi olacağına karar verdi. Polis Bob'dan Doris'in canını kimin ve neden almış olabileceğini söylemesini istediğinde, Bob birkaç fikri olduğunu ancak şartları yerine getirildikten sonra kaseti kapatmalarını istedi. Bob bahisçi olarak çalıştığını açıkladı. Bu meslek Las Vegas'ta sorgulanamazdı ama Teksas'ta yasadışıydı. Ayrıca, Bob'un polis muhbiri olarak çalıştığını ve birkaç yıldır Houston Ahlak Masası'na şehirdeki diğer bahisçilerin faaliyetleri hakkında bilgi verdiğini de itiraf etti. Bob'un işlenen suçla ilgili önsezisi, bahisçilerden birinin onun faaliyetlerini öğrendiği ve bu şekilde misilleme yapmaya karar verdiği yönündeydi. Bob'un hikayesini doğrulamak için cinayet masası dedektifleri onun ahlak masasındaki amiri olan memur Kevin ile konuştular. Adam cinayet ekibinin şüphelendiği şeyi doğruladı. Bob yeraltı bahis camiasında sevilmeyen biriydi ve iş dünyasındaki diğer kişilerden tehditler alıyordu. Kevin'e göre Bob'un hayatındaki en tehditkar kişi rakip bahisçinin dükkanından bir adam değil, Bob'dan altı yaş büyük olan ve biraz eksantrik bir kişilik olan öz kardeşi Roger'dı. Eskiden çok yakındılar, hatta Bob River Oaks'a taşınmadan önce Florida'da birlikte bir restoran bile açmışlardı. Her ikisi de Teksas'a gelmeye karar verdi ve orada her biri yeni girişimlerinde farklı derecelerde başarı elde etti. Roger emlak ve kullanılmış araba satışıyla işe başladı. Kevin'e göre kardeşlik bağı para yüzünden bozuldu. Bir noktada Roger zorluklar yaşamaya başladı, bu nedenle o sırada zaten bir bahisçinin ofisine taşınmış olan Bob, kardeşini işe almaya karar verdi. Ancak Roger, kardeşinin ona ödediği miktardan memnun değildi. Sonunda tartıştılar ve Bob kardeşini işten çıkardı. O andan itibaren aralarındaki ilişki daha da kötüleşti. Roger, Bob'dan iki yüz bin dolar ödeme talep etmiş ve ödemediği takdirde polise gideceği tehdidinde bulunmuştu. Olayla ilgili ifadesini kanıtlayan memur Kevin, müfettişlere Roger tarafından Bob'a San Diego'daki yeni evinden yazıldığı iddia edilen bir tehdit mektubu verdi. Mektupta Roger, Bob'dan o yılın Mart ayına kadar kendisine iki yüz bin dolar göndermesini talep ediyor, aksi takdirde bunu reddetmesinin bedelini ağır ödeyeceğini söylüyordu. Ayrıca Bob'u hayatının sonuna kadar unutamayacağı bir şekilde incitmekle tehdit ediyordu. O arada Roger'ın sağlığı kötüleşmişti ve ağrı kesici bağımlısı olduğu bildiriliyordu.
Bunu göz önünde bulunduran Roger mektubunda kaybedecek bir şeyi olmadığını ve paraya gerçekten ihtiyacı olduğunu ekledi. Houston polisi, Roger'ın Doris'in öldüğü gün çaldığı bir miktar tatil parasıyla ilgili zorunlu bir mahkeme duruşmasına katılması gerektiğini keşfetti. Adamın duruşmaya gelmemesi şüpheleri daha da arttırdı. Müfettişler Roger'ın kredi kartı işlemlerini kontrol etmeye karar verdiler ve cinayetten önceki birkaç ay içinde Teksas'a birkaç seyahat yaptığını tespit etmeyi başardılar. Hatta cinayetten kısa bir süre önce Houston'da bir daire kiralamış ve Doris'in ölümünden bir gün önce de şehirde iki araba kiralamıştı. Ama bir buçuk hafta geçmesine rağmen onları geri getirmemişti. Roger'ın yeri tespit edilemedi ve sorgulanmak üzere getirilemedi. Dahası, aleyhinde hiçbir delil yoktu. Tek bir tehdit mektubu dışında, Roger'ın ortadan kaybolması soruşturmayı çıkmaza sokabilirdi. Ama neyse ki, kaçışı sırasında, adam Dallas Havaalanı'nda bir iç hat uçuşu için check-in yaparken bir dizi hata yapmıştı. Sahte bir isimle, bagajını teslim etmesi halinde daha erken bir uçağa binmesi teklif edilmişti. Bunun yerine, evrak çantasını el bagajı olarak yanına aldı. Görünüşe göre adam kendini unutmuş ve teklifi kabul etmişti. Arama sırasında sırt çantasında, baldızını vurmak için kullanılanlarla eşleşen iki adet onuncu kalibre tabanca ve mühimmat bulundu. Ayrıca bir ses kayıt cihazı, saç boyası, peruk, gözlük ve kimliği gizlemeye yarayan başka eşyalar da vardı. Güvenlik silahları fark ettiğinde Roger hatasını anladı ama bir şekilde eşyalarını bırakarak havaalanından kaçmayı başardı ve böylece tutuklanmaktan kurtuldu. O zamanlar bilinmiyordu ama Doris'in ölümünden sadece on gün sonra Roger, orada evlendiği Jennifer adlı bir kadınla Las Vegas'a gitti. Roger orada da birçok sahte kimliğinden birini kullanarak bir otele giriş yapmaya çalıştı. Ancak bu durum görevlinin şüphesini çekmiş ve yerel polis çağrılmıştı. Roger sahte kimlik kullanmaktan ve ayrıca Kaliforniya'daki bir mahkemeye çıkmamaktan tutuklandı. Bu tür küçük suçlamalar nedeniyle kısa bir süre Las Vegas ilçe hapishanesinde hapsedildi. Houston polisinin sonunda onu bulmasına yardımcı oldu. Yapılan aramada önemli bir şüphelinin yanı sıra Roger'ın otel odasında bıraktığı eşyalar da bulundu. Bavulda altmış iki bin doların üzerinde nakit paranın yanı sıra Doris ve Bob'un evindeki alarm sisteminin sensör kodlarını ve evleriyle ilgili diğer bilgileri içeren basılı sayfalarda dahil olmak üzere çeşitli notlar vardı.
Bu sayfalarda suçun nasıl işleneceğine ve Doris'in canının nasıl alınacağına dair ayrıntılı talimatlar yer alıyordu. Notlardan birinde şöyle yazıyordu: köpeği dışarı çıkarın ve eve girdiğinde mutfakta bekleyin, kızların yanındaysa hemen ateş edin. Arka kapıdan çıkın ve kapıyı açık bırakın ya da her şeyin hazır olduğuna dair bir işaret koyun. Ayrıca suç işlendikten sonra ödenmesi gerektiği anlaşılan para miktarları ve sonrasında ne yapılması gerektiğine dair talimatlar da vardı. Bulunan bin dolarlık banknotlardan birinin üzerinde Bob'un parmak izleri bulundu. Roger'ın eşyaları arasında bulunan kanıtlar arasında, iki adamın alarm sisteminin nasıl devre dışı bırakılacağını tartıştıkları ve evde kullanılan kodun aynısını aradıkları bir ses kaydı da vardı. Ayrıca, konuşma sırasında Doris eve girdiğinde yapılacak olası eylemleri de tartışıyorlardı. Müfettişler kayıttaki ikinci sesin Bob'a ait olduğundan ve karısının öldürülmesi emrini onun verdiğinden neredeyse emindi. Görünüşe göre, yaklaşan boşanmayı çevreleyen davranışlar Doris'in kırkıncı doğum günü için iyi bir oyunculuktu. Geçtiğimiz on bir Nisan'da Bob onun için büyük bir parti verdi ve ardından arkadaşları çiftin birbirlerine o kadar sıcak davrandıklarını belirttiler ki, Doris ve Bob'un barıştıkları ve sadece beş gün içinde boşanmayı iptal edecekleri yönünde spekülasyonlar bile yaptılar. Houston Araştırma Birimi, Bob'un boşanma işlemlerinin şüpheli mali dolandırıcılığını ortaya çıkaracağından ve faaliyetlerinin polisin dikkatini çekeceğinden korktuğu sonucuna varmıştı. Bu da suçu işleme nedenini açıklıyordu. Ancak Bob'un evliliği kurtarmaya çalışmadığı söylenemezdi. Doris'e düzenli olarak çiçekler gönderdi, ön camının altına uzun romantik notlar bıraktı ve birlikte lüks bir tatil geçirmelerini önerdi. Ayrıca Doris'in tüm gününü kendine ayırma arzusunu tatmin etmekte bir sorun yaşamamış ve Doris ona haber vermeden evden ayrıldığında kıskançlık yapmamıştı. Sonunda bu karşılıklı boşanma haberi internette yayınlandı ve Doris yeni hayatını planlamaya başladı. Böylece Bob'un planı başarısız oldu ve Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Doris boşanma davası açtı. O sırada Bob bunu hemen kabul etti. Doris'ten Houston'daki farklı bankalarda kasalarda saklanan parayı yani toplam üç milyon doları bölüşmesini istedikten sonra, Doris yarısını almayı başardı. Dedektifler çok daha sonra Doris'in orada olduğunu bile bilmediği daha birçok kiralık kasa ve para olduğunu keşfetti. Parayı aldıktan sonra Doris boşanma avukatının tavsiyesine uymuş ve tüm para için bir hesap oluşturması için bir muhasebeci tutmuştu.
Roger Las Vegas'ta gözaltındayken kalp rahatsızlığıyla mücadele etti. Kalp krizi geçirdikten sonra ameliyat olduğu yerde orasıydı. Ve canına kıymakla suçlandığında halen iyileşmemişti. Bu süre zarfında Vanessa adında bir polisiye roman yazarıyla birçok gizli görüşme yaptı. Saatlerce süren bu konuşmalar Doris'i öldürme planı ile ilgili bilgiler de içeriyordu. Ancak Roger tüm bunları, Vanessa'nın her iki davada sonuçlanana kadar herhangi bir bilgi vermemesi koşuluyla anlattı. Böylece saatler süren konuşmalar kaydedilip büyük kutulara konulduğunda, Vanessa bunları sakladı. Roger mahkemeye çıkamadan öldü. Cezaevi personeli onu hücresinde tek kullanımlık bir jilette kendi kendine açtığı yaralar nedeniyle ölü bulmuştu. Yapılan otopside Roger'ın ciddi kalp yetmezliği çektiği ortaya çıkmıştı. Hastalığının tedavi edilemez olduğunun farkında olup olmadığı bilinmemekteydi, ancak son ameliyatından sonra hastalığının ciddiyetini açıkça fark etmişti. Roger arkasında, Doris'in ölümünden Bob'un sorumlu olmadığını belirttiği ve bunu intikam için yaptığını eklediği bir intihar notu bırakmıştı. Ve diğer tüm kanıtlar ise uydurmaydı. Bob mahkemede, adı Mike Ramsey olan, eyaletin en önde gelen savunma avukatlarından biri tarafından temsil edildi. Savcılık tarafından sunulan en önemli delil de aynı ses kaydıydı. Bob'un bu kasetteki ikinci kişi olduğu tespit edilseydi, mahkumiyeti koşulsuz olacaktı. Ancak ses kalitesi korkunçtu. Kaseti değerlendirmesi istenen bağımsız bir ses uzmanı, sesin Bob'a ait olma olasılığının yüzde seksen olduğunu tespit etmişti. İddia makamı, alarm sisteminin şifresini başka hiç kimse bilmediği ve sadece Bob, Doris'in günlük rutinini bu kadar ayrıntılı bir şekilde tarif edebileceği ve duruşma sırasında aile köpeğinin nereye kilitlenmesi gerektiğine dair net talimatlar verebileceği için, bu kişinin başka biri olamayacağını savunmuştu. Ancak, talihsiz ekipman kullanımı, ses kalitesi ve odanın büyüklüğü, ikinci kişi tarafından söylenen kelimeleri anlaşılmaz hale getirmişti. O sırada çiftin kızları on dört yaşındaydı. Her ikisi de babaları Bob'u savunmak için konuşmuş ve kasetteki ikinci ses tarafından yapılan açıklamaların mantıklı olmadığına tanıklık etmişlerdi. Tüm aile üyelerinin ve arkadaşlarının, köpeğin kapıyı nasıl açacağını bildiği için banyoya kilitlenemeyeceğini bildiklerini iddia ettiler. Kızlar ayrıca ikinci sesi çıkaran adamın kendisini babalarının kullandığı ifadelerden farklı bir kelime dağarcığıyla ifade ettiğini belirttiler.
Buna ek olarak, kayıttaki odaların isimleri genellikle kullandıkları isimlerden farklıydı ve kızlar kayıtta babalarına ait olmayan bir ses olduğunu doğruladılar. Savunma ayrıca Bob'un Roger'ı kiraladığını, Roger'ın iki silahla içeri girdiğini ve gelişigüzel ateş ettiğini iddia etmişti. Savunma, Roger'ın kesinlikle tek başına hareket etmediğini çünkü iki silah olduğunu ve iki araba kiraladığını ileri sürmüştü. Kasette sesi kesinlikle Bob'a ait olmayan ikinci bir kişi daha vardı. Savunma, Roger'ın akli dengesi yerinde olmayan bir adam olduğunu ve ayrıca casusluk ve entrika takıntısı bulunduğunu ileri sürmüştü. Doris'i öldürme planı ve Bob'a komplo kurulması kardeşinden intikam almak içindi. Bu bilgilerin bir kısmı Roger'ın intihar mektubunda açıkladığı, bir kısmı da kimliğini gizlemek için çok sayıda sahte kimlik ve aksesuar içeren geride bıraktığı kanıtlara dayanarak açıktı. Roger'ın çantasında bulunan ve Bob'un eline ait olduğu iddia edilen notlar dışında, kardeşlerin yazışma veya telefon görüşmeleri yoluyla iletişim kurduklarına dair hiçbir kanıt yoktu. Duruşma devam etti ve dört gün süren müzakerelerin ardından jüri Doris'in ölümüne oybirliğiyle karar verdi. Sonraki iki yıl boyunca F B I, Bob hakkında bahisçilik faaliyetleri nedeniyle bir soruşturma başlattı. Ayrıca Roger'ın başka bir eyaletten komplo kurmak için kendisi tarafından kiralandığını öne sürerek federal bir dava açmak istediler. Soruşturmanın yeniden açılması F B I'nin kaseti dijital ortama aktarmasına ve kalitesini büyük ölçüde artırmasına ve kasetteki ikinci sesin analizini yapmak üzere daha nitelikli uzmanlar tutmasına olanak sağladı. Yeniden yapılan soruşturma sonucunda kasetteki ikinci sesin Bob'a ait olduğu sonucuna varıldı. Federal ajanlar da Roger'ın suç yazarı Vanessa ile yaptığı konuşmalardan haberdar oldular ve elindeki bilgileri istediler. Vanessa elindeki tüm materyalleri mahkemeye sunma taleplerini reddetti ve bu yüzden altı ay hapis yatmak zorunda kaldı. Bu süre, bir gazetecinin kaynak ve materyal sağlamayı reddettiği için hapsedildiği en uzun süre oldu. Vanessa hiçbir materyali F B I'ye teslim etmedi. F B I Bob'a karşı somut kanıt elde edememiş olsa da, yine de ona karşı yeni suçlamalar getirmeyi başardı. Bu kez vergi kaçakçılığı ve yasadışı ateşli silah bulundurmakla suçlandı. Bob'un çeşitli banka kasalarından yaklaşık üç milyon dolar ele geçirdikten sonra, federal yetkililer suçluluğunu neredeyse kanıtladıklarından emindi. Ancak Bob vergilerini ödemeyi başardı ve bundan sonra bir sonraki duruşmasını beklemeye başladı. O arada polis Bob'un bir kaçış planladığından habersizdi. Avrupa'ya giden bir uçağa binmek için Roger'ın notlarını, parasını ve sahte kimliklerini kullandı. Ancak, kardeşi gibi Bob da sandığı kadar zeki değildi.
Hollanda'daki pasaport kontrolünde, sahte pasaportla yaptığı sahtekarlık ortaya çıkarıldı ve gözaltına alındı ve iade edilmeyi beklerken gözaltında tutuldu. Hollanda mahkemesi Bob'un çifte tehlike yasası uyarınca ikinci kez hayattan mahrum bırakma suçundan yargılanamayacağına karar verdi. Bu nedenle şartlı iadesi, en azından beraatiyle ikinci tutuklanması arasında kazandığı miktar olan bir milyon dolarlık vergiyi ödeyene kadar bu suçtan yargılanamayacağı anlamına geliyordu. Ayrıca sahte pasaport kullanmakla da suçlandı. Bu suçlardan dolayı sekiz yıl hapis yattı ve iki bin on iki yılında serbest bırakıldı. Bob hapisten çıktığından beri bir daha manşetlere çıkmadı. Federal savcılar, iadenin diğer suçlamalardan serbest bırakılmasından otuz gün sonra daha ciddi olan cinayet suçlamasını kovuşturmalarına izin verdiğini söyledi. Ancak diğer suçlamalarla ilgili olarak hiçbir zaman dava açılmadı. Bob'un nereye ve ne zaman taşındığı bilinmiyor ama Avrupa'da bir yerde olduğuna dair spekülasyonlar var. Baba tarafından Yunan vatandaşlığına hak kazandığı ve bu dili akıcı bir şekilde konuştuğu yönünde bilgiler de var. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.